Ben bir Kyle Walker diyeceğim.
Listede yok.
Tamam hadi bastım ben. İlkay Gündoğan diyeyim ben de hadi.
Listede yok.
Ben kaptım mı?
Sende sende.
Sterling.
Listede yok.
Şey garanti ya. Kale garanti. Ederson vardır.
Listede yok.
Sane kimle oynadı?
Ederson yok. E tamam o zaman.
Bende mi?
Ona dönecektim ben de.
Bende mi acaba?
Sende sende.
Thomas Müller.
Listede 3. sırada.
Oo güzel.
Listede yok diyecek zannettim bir an.
Güzel yakaladın. Gnabry var mı?
Listede yok.
Manuel Neuer olabilir mi?
Kesin var.
5. sırada.
Of, güzel güzel kapattım bu arada.
Allah. Bu arada bitirdin galiba.
Bu arada aynen bitirdim.
Evet bitirdin.
Aynen bitirdim.
Bravo, tebrik ederim. Evet.
<laughs> Eyvallah.
Kalkalım abi gel. Kimi?
Listede 1. sırada.
Tamam şey. Goretzka.
Listede 2. sırada.
Tamam ben tamamlıyorum.
Eyvallah. Tamamla tamamla, hiç sıkıntı yok.
4 mü kaldı?
4 kaldı.
4 kaldı.
4 de tamam. Bu da şey. Kingsley Coman. Doğru mu?
Yanlış.
Yanlış.
Değil.
Yanlış. Tamam. Alphonso Davies.
Yanlış.
Bu da yanlış. Bu da yanlış.
Yok, deneyeyim mi?
Alman Bayern Münih'te 22 yaşında.
Musiala.
Ha, aynen doğru.
Doğru.
Doğru.